Sevgili hemşerilerim, Ramazan ayının size ve ailenize hayırlara vesile olmasını yürekten dileyerek sözlerime başlıyorum. Bildiğiniz gibi her Ramazan ayında belediyemiz Kasımpaşa Camii'nin yanında bir iftar çadırı kurardı. Her akşam orada yüzlerce hemşerimiz iftar yemeği yeme imkanı bulurdu. Fakat artık kış günlerine yaklaştı Ramazanlarımız ve orada çadırla bu işin olması da zorlaştı. O nedenle bin dokuz yüz doksan doksan beş yılları arasında görev yaptığım dönem yaptığım ve hala halk arasında yeni düğün salonu diye anılan salonda iftar yemeklerinin sizlerle buluşmasını sağlayacağız. Kalkan yere iftar çadırı derdik. Buraya da iftar sofrası diyoruz. Eski çadırın kurulduğu alanın oradan, Kasımpaşa Camii'nin önünden, iftardan bir saat öncesinden başlayarak servis araçları siz hemşerilerimizi o bölgeye ulaştırabilecek. Burada yaklaşık yedi yüz elli ila dokuz yüz kişinin aynı anda yemek yiyebileceği kadar masa ve sandalyeleri donatmış durumdayız. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunarken tekrar Ramazan'ın hayırlara vesile olmasını diliyorum sizler için.